اغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. هو العزيز الحكيم. إن الدين عند إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا.
Kendisi rehber olduğu için ilk önce kaymaya zirveye çıkıyorlar, tırmanıyorlar. E, tırmanış bittikten sonra kayaklarla aşağı inmeye başlıyorlar. Ama kendisi rehber olduğu için ilk kayışı o yapıyor. İlk önce o başlıyor. Yanında beş kişilik bir Alman grup var. Onlar da bekleme halindeler. Yani bir süre sonra, yaklaşık elli altmış metre sonra e, kaymaya başlayacaklar. E, ama İsmet kız kardeşim ilk adımını attığı anda e, altındaki kar kütlesi kaymaya başlamış, hareket etmeye başlıyor ve dolayısıyla e, o da karın altında kalmış, büyük bir kar kütlesi. E, yanında bulunan diğer ekip müdahale etmiş e, ama duyduğumuza göre, dediğim gibi kesin bilgiler değil, e, bir yarım saatlik mücadele sonrası çıkarmışlar, kalp masajı yapmışlar ama yeterli olmamış. Bu şekilde kaybettik.
Artık demir almak günü gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Hiç yolcusu yokmuş gibi ahirete müteallık haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.